Hamileliğin elde edilmesinde başarıyı etkileyen en önemli kriterlerden bir tanesini kadının yumurtalık rezervi ve yumurta kalitesi oluşturuyor. Peki yumurtalık rezervi ve yumurta kalitesinde yaşanan sorunlar nasıl tedavi ediliyor?
Yumurtalık rezervi yani kadınların yumurtalık deposu yaşla beraber tükenmekte. Ve bu tükenme hızını yavaşlatmak, adet döneminin başında büyümeye başlayan aday yumurtanın sayısını arttırmak için elimizde birçok tedavi seçeneği mümkün. Yumurta gençleştirici tedavileri kabaca 3 kategoride inceleyebiliriz. Bunlardan bir kısmı ağızdan oral yolla hap şeklinde kullanılan vitaminler ve mineraller. Bir kısmı damardan serum şeklinde verdiğimiz bazı vitamin ve mineraller. Ancak en etkilisi olan ve en çok kullanmayı sevdiğimiz direkt yumurtalıkların içine yapılan kök hücre, PRP, egzozom gibi işlemler.
Yumurta gençleştirme tedavisinde kullanılacak yöntem kişiye özel olarak belirleniyor.
Bu yolculukta biz hastalarımıza öncelikle hangisinden daha fayda görebileceklerini ve bunların hangilerinin sizin için uygun olduğunu paylaşıp tedavi süreçleri hakkında bilgi veriyoruz. Tabii ki en ileri teknik olan direkt yumurtalık içerisine yaptığımız uygulamalar bir miktar özellik arz ediyor. Doğurganlık süreçleri için uygulanan PRP de yine hastanın kendi kanından hazırlanmakta. Özel kitlerle ayrıştırılan kandaki besleyici kısım anestezi altında iğneler yardımıyla direkt yumurtalığa kadar gidilerek hedef organa yapılmakta. O yüzden de etkinin biraz daha yüksek olması normal. Son dönemde yumurta gençleştirici tedavilerin en son basamağı ve en son bulunanı egzozom tedavisi. Egzozom tedavisi sayesinde yumurtaların içine yumurtayı büyüten sinyalleri direkt olarak verebiliyoruz. Bu sayede daha fazla yumurta büyüyor, daha fazla yumurta elde ediyoruz ve gebelik şansını daha da arttırmış oluyoruz. Yumurtalık rezerviyle, yumurtalık deposuyla ilgili bir kaygınız olduğunda elimiz tamamen çaresiz değil. Yapıp da fayda görebildiğimiz birçok ileri teknik var. Doğru ellerde, doğru uygulamayla umudunuzu arttırabilirsiniz.